Başlığımız dönme hareketi. Önce dönme hareketi nedir? Bir cismin kütle merkezinin bir noktadan başka bir noktaya doğru yer değiştirmesine öteleme hareketi denir. Arkadaşlar, öteleme hareketi bir cismin kütle merkezinin yer değiştirmesidir. Örneğin benim arabam bugün buradaydı. Bir saat sonra bakın buraya geldi. Kütle merkezi bakın bu kadar yer değiştirdi. Yer değiştirme miktarı da delta x. Bu harekete, aracımın yaptığı bu harekete öteleme hareketi denir. Bir cismin kütle merkezi yer değiştirmeksizin bir nokta etrafında yaptığı dolanma hareketine de dönme hareketi denir. Dünyanın işte açısal hızla dolanması. Arkadaşlar, dönme hareketi yapan cisimlerde açısal hız her yerde aynıdır. Örneğin dünyanın yapmış olduğu hareket, kendi ekseni etrafında dolanması. Ee, C D, bir C D'nin çalışırken yapmış olduğu hareket dönme hareketidir. Tekerleğin, tabi burada tekerlek kastederken biz sadece ayrı ayrı inceliyoruz. Arabanın tekerleğinin yaptığı harekettir. Bisiklet ve arabalar öteleme ve dönme hareketini beraber yaparlar. Bisiklet ve arabalar öteleme ve dönme hareketini beraber yaparlar. Arkadaşlar, öteleme hareketi yapan cisimlerde kütle merkezinin yeri her yerde aynı miktarda değiştiğinden, bakın kütle merkezi delta x kadar değiştirdi, arabanın arkası da delta x kadar değiştirdi, arabanın önü de delta x kadar değişti. Traktör otuz metre yol aldığında arkasındaki römork da otuz metre yol aldı. O zaman e, dön, öteleme hareketi yapan bütün cisimlerde hız her yerde aynıdır. Örneğin bakın e, bir tekerler dönmeden tekerleği veya bir cismi götürüyoruz. K noktasını otuz metre yer değiştiriyorsa L de otuz metre, M de otuz metre, O da N de. O zaman hepsi aynı miktarda aynı sürede yer değiştirdiği için öteleme hareketi yapan cisimlerde çizgisel hız her yerde aynıdır. Hem vektörel olarak aynıdır. K bir süre sonra yine K aynı yerde. Bir süre sonra bakın burada K olacak. Hem öteleme hareketi yapan cisimler eşit zaman aralığında eşit yollar aldıklarından çizgisel hızları vektörel ve skaler olarak hep aynıdır. Peki yani K'nın, L'nin, M'nin, işte N'nin, O'nun hızı birbirine eşittir ve bu hız iki pi r bölü T'dir. Daireselden hareketten hatırlıyorum. iki pi r bölü T ya da iki pi r F'tir arkadaşlar.
Öteleme ve dönme hareketiyle devam ediyoruz. Öteleme ve dönme hareketi yapan cisimlerin öteleme ve dönme süratleri eşittir arkadaşlar. Şimdi e, Dönme hızları için bu şekli, şekli çizdik arkadaşlar. Buranın dönme hızına V dersek, burasının dönme hızı V, bakın buranın dönme hızı V ve buranın dönme hızı V'dir. Dönen cisimlerde her e, noktada dönme hızı öteleme hızına eşit ve her yerde sürat bakımından aynıdır. Hız diyoruz ama arkadaşlar bizim hız derken kastettiğimiz sürattir arkadaşlar. Peki öteleme hızı yer değiştirme hızı yönündedir. Arkadaşlar öteleme hızı yer değiştirme. A noktası buraya geldi. Bakın A'dan B cisim A'dan B'ye geldi ve hızıyla yer değiştirme bu tarafa, öteleme hızı bu tarafadır. Öteleme e, dönme hızı ise yarıçap vektörüne diktir demişiz arkadaşlar. Bakın yarıçap vektörü, bakın şurası dışarı doğrudur yarıçap vektörü. Bunu dairesel harekette gördük. Bakın yarıçap vektörümüz her yerde dönme hızına diktir arkadaşlar. Peki şimdi öteleme ve dönme hızlarını bir beraber verelim. Bakın şu noktaya K, L, M ve N diyelim. Şimdi e, kırmızıyla öteleme hızlarını yazıyorum. Bakın bunların öteleme hızı arkadaşlar. Şurası da O noktasıydı. Öteleme hızlarını gösterdik. Şimdi dönme hızına geçiyorum. Orayı yeşille göresiniz diye. Arkadaşlar bu cisim döndüğü zaman K noktasına geldiğinde dönme, bakın dönme hızı bu tarafa doğrudur. L'ye doğru geldiğinde dönebilmesi için hızın bu şekilde olması. M'ye geldiğinde dönmek için hızın bu şekilde. N'ye geldiğinde dönmek için hızının bu şekilde olması lazımdır. Ha, denge, kütle merkezinin dönme hızı yoktur. Önemli bir yorum. Kütle merkezinin dönme hızı sıfırdır. Kütle merkezinde ve dönme sıfırdır arkadaşlar. Peki şimdi dışarıdan bakan bir kişi bu tekerleğin hareketini gözlemlerken dönme hızı veya öteleme hızı diye ayırt edemez. Yere göre, kendisine göre hızlı düşünür. İşte bu hız yere göre hızdır. Yere göre hız, dönme hızıyla öteleme hızının vektörel toplamıdır arkadaşlar. Peki K noktasının yere göre hızı, bakın ikisi de aynı yönlü olduğu için iki V. L noktasının bakın aralarındaki açı doksan derece V kök iki. M noktasının arkadaşlar sıfır, ters yönlü. M noktasının bir özelliği, cisim yerle temas ettiği noktada bir an için hızı sıfırdır. Bir an için anlık bir olaydır. Ee, yere göre hızı sıfır ve durgundur. N noktası dersek N noktasının hızı pardon pardon V kök ikidir. Bakın burada M'ye özellikle dikkat edin. Peki cisim K noktasından M'ye gelirken ne yapıyor? Yere göre hız iki V, V kök iki sıfır. Yani yere göre hız bu tarafa doğru, yere göre Hız azalır. Yerden yukarı çıkarken de arkadaşlar yorum soruları için yere göre hız artar. Dönerek ilerleyen cisimlerde en yukarıda hız maksimum, en aşağıda hız minimumdur arkadaşlar. Hatta bakın şuraya V K maksimum dedik. Bu da minimumdur diyebiliriz. Şimdi sorumuz var burayla ilgili. L noktasının yere göre hızı beş kök iki ise K noktasının hızı nedir? Peki L noktası bakın hızı neydi yere göre? V kök iki. V kök iki eşittir beş kök iki ise demek ki, demek ki V hızımız beştir. Peki bu ne hızıdır arkadaşlar? Bu tek başına dönme hızıdır. Bu tek başına öteleme hızıdır. K noktasının arkadaşlar noktanın yere göre mi hızı, dönme hızı, öteleme hızı. Dikkat ediyorum. K noktasının yere göre hızı. O zaman K noktasının yere göre hızı iki V idi. O, o da on metre bölü saniyedir arkadaşlar. Büyük bir işte bir tekerlek, tekerleğin nokta hızları. Şimdi eğer buranın öteleme hızı V ise buranın da öteleme hızı V'dir. Buranın da öteleme hızı V'dir arkadaşlar. Peki e, dönme hızına geçelim arkadaşlar. Dönme hızını yeşille göstereyim rahat göresiniz diye. Buranın dönme hızı sıfırdır. Merkez noktasının dönme hızı sıfırdır. K noktasının dönme hızı arkadaşlar bakın V, V bölü ikidir. Çünkü iki R yarıçaplı V ile dönerken R yarıçaplı V bölü iki ile döner. O zaman bakın buranın dönme hızı da V'dir. Şimdi o zaman biz yere göre O noktasının hızına ne diyebiliriz arkadaşlar? O noktasının hızına V deriz. Peki K noktasının hızını yorumlayalım. Bakın bura V, burada V bölü iki. O zaman e, ne yapar? bir bölü dört artı birden beş bölü dört. O da o zaman kök beş bölü ikidir. Peki L noktasının hızı zaten orayı vermiştik, işlemiştik arkadaşlar. bir birden kök ikidir arkadaşlar. E, nokta nokta ne ile ilerliyorsa onunla döner ama iç kısımlar yarıçapla orantılı olarak e, hızlarını değiştirirler. İkinci notumuz arkadaşlar, bu notu dairesel harekette de gördünüz. Zaten aslında aynı konuyu işliyoruz. Dairesel harekette, basit makinelerde, kasnak, çark sistemlerinde de gördüğünüz kısımlar. Şimdi arkadaşlar e, Bakın bunun hızına V dersem bunun hızına da V derim, çizgisel hızına. Bunu görünce aklıma tank gelir arkadaşlar. Tankın palet kısmı. E, palet kısmının ön, paletin ön kısmı otuzla gidecek, arka altmışla gidecek. O zaman sistemin dengesi bozulur. Veya arka kısım, ön kısım altmışla, arka kısım otuzla gidecek. Bunlar hep paletin bozulma, e, çalışmasını engelleyen unsurlardır. Demek ki aynı hızla kütle merkezleri yer değiştiği için bunların hızları eşittir. Peki bir de bunun dönme hızına bakalım arkadaşlar. Bakın bunun dönme hızı V ise arkadaşlar, bunun dönme hızı yarıçapla orantılıdır. Bakın aslında burada anlattığımızı bir daha anlatıyoruz. dört V'dir. Peki bir de daireseline bakalım arkadaşlar. Buranın açısal hızına, buranın açısal hızına omega dersem arkadaşlar, buranın açısal hızı iki omega'dır. Dairesel, e, basit, e, basit makinede anlatın. Bunun tur sayısına iki tur, pardon, bunun tur sayısına bir tur dersem bu tur atarsa kaç tur atardı? iki tur atardı. Demek ki açısal hızla tur doğru orantılı. Oradan da aklında kalabilir. Peki bunlar beraber dönüyorlar. Bununki omega ise bununki de omega'dır. Arkadaşlar e, tekerin bütün parçaları aynı şekilde döner. Yani e, bir bozulma meydana gelmez. Peki başka neyimiz? Mesela tur sayımız. Bu bir tur atarsa bakın burada bir tur atar. Omega ile tur doğru orantılı. Eşit demiyorum arkadaşlar. Doğru orantılıdır. Şimdi bu e, kasnak sistemleri için çark da aynısıdır. Dişli hep aynı sistemler. Peki arkadaşlar bakın bu bu tarafa dönerse bu da bu tarafa döner. Ama bununla bu ters tarafa döner. Dönme şeylerini ayarladık. Bunun açısal hızına omega dersen bunun açısal hızı da omega'dır. Beraber dönüyorlar. Yalnız bu üç R yarıçaplı. Onu bir değiştireyim arkadaşlar. Onu bir değiştireyim. Şu üç R'yi dört R yapalım ki buna omega dedik. Bu da omega. dört R yarıçaplıya omega dersem iki R yarıçaplıya iki omega derim. Bakın onların açısal hızı böyledir. Peki ne kaldı? Çizgisel hızımız kaldı. Çizgisel hızı da siyahla çizeyim arkadaşlar. Bunun hızına V dersem dört R yarıçaplının hızına dört V derim. Bunun hızına, pardon ben şurayı yanlış yazdım galiba. Şurayı yanlış yazdım. Ee, kasnak bununla orantılıdır. Buna omega dedik. Bu da omega'dır. Bu omega ise burası omega bölü ikidir. İçten bağlıydı. Peki bunun çizgisel hızına V dersem buna dört V derim. Şu ikisi beraber bağlı. Buna da çizgisel hızına V derim. Tur sayısına, tur sayısını neyle bir şeyle gösterdik mi? Hayır. Bunun tur sayısına n dersem beraber döndüğü için n, iki kat büyük olduğu için n bölü ikidir. Buna göre işte K, L, M noktalarının bizden neyini isterse onu da bulabiliriz arkadaşlar.
Evet, başlığımız eylemsizlik momenti. Arkadaşlar bu bölümde iki kavram üzerinde duracağız özellikle. Bir eylemsizlik, bir de eylemsizlik momenti. Eylemsizliği önce görmüştük zaten. Ne diyorduk eylemsizlikte? Cismin sahip olduğu konumu koruma isteğiydi. Arkadaşlar eylemsizlik, şöyle bir cümle kullanmışız. Öteleme hızından kaynaklanır. Yani düz yolda giren bir araçtan veya ben e, yolda yürürken benim yaptığım hareket eylemsizlikle alakalı bir harekettir. Ama eylemsizlik momenti biraz daha farklıdır. Eylemsizlik momenti açıklama olarak belirli bir eksen etrafında dönen cismin açısal hızında meydana gelen değişime karşı gösterilen dirençtir. Yani dönen bir cismin açısal hızı veya çizgisel hızı, çizgisel derken dönmeyi sağlayan sürati değişiyorsa dönme eksenindeki ama değişim varsa burada eylemsizlik momentinden bahsedebiliriz. Düz yolda ilerleyen araçta frene basıldığında öne doğru savuran kuvvet neydi? Eylemsizlikti. Arkadaşlar düz araç, düz yolda ilerleyen araç. Viraja giren araçta oturan yolcuları savuran kuvvet de, bakın e, savurma olayı eylemsizlikle alakalı ama onu savuran kuvvet e, eylemsizlik momentidir arkadaşlar. Eylemsizlik, eylemsizlik momentidir. Yani eylemsizlik ilerlemeden, eylemsizlik momenti dönmeden kaynaklanır. Peki eylemsizlik momenti I ile gösterilir. İşte birimi kilogram metrekaredir ve vektöreldir. E, çünkü dairesel harekette hız her saniye e, büyüklük olarak değişmiyor fakat vektörel anlamda değiştiği için eylemsizlik momenti de vektörel bir kavramdır. Eylemsizlik momenti I eşittir M R kare ile hesaplanır arkadaşlar. Bakın burası kütle, burası da metre kareden birimi kilogram bölü metre karedir. Arkadaşlar eylemsizlik momenti büyük cisimleri hızlandırmak ya da yavaşlatmak eylemsizlik momentinde zordur. Şimdi eylemsizlik momenti büyük olan bir cismi yavaşlatmak ya da durdurmak zor. Neden? Dönerek ilerleyen bir damacanayı, tabi dolu damacanayı durdurmak zordur arkadaşlar. Ama boş olarak ilerleyen bir damacanayı durdurmak daha kolaydır. Peki çünkü kütle fazladır, eylemsizlik momenti fazladır. Aynı cisimler farklı eksenlerde eylemsizlik momentleri farklıdır. Aynı cisimlerde farklı eksenlerdeki eylemsizlik momentleri. Arkadaşlar şimdi mesela burayla ilgili bir şekil çizmişiz. Ee, kütlesi ne diyelim iki M olan bir çubuk var. Bu çubuğun uzunluğu iki R, omega açısal hızıyla dönüyor. E peki biz bunun eylemsizliğine ne diyebiliriz arkadaşlar? Eylemsizliğine işte I eşittir M R kareydi. O zaman I bir eşittir kütlem iki M, yarıçapı iki R'nin karesinden dört sekiz M R kare deriz. Arkadaşlar aynı cisim Aynı cisim. Fakat bu şekilde astık. Yani iki M kütleli bu cisim ortasından e, geçen eksen etrafında dönüyor. O zaman birden fazla kütle varsa biz bu kütlelerin her birinin e, eylemsizlik momentini bulup toplarız. O zaman I iki işte nedir birincisi? M R kare. İkinci tarafında kütlesi M, tamamı iki M ise M M. M R kare. O zaman I iki eşittir iki M R karedir. Arkadaşlar başta sekizdi, şimdi iki oldu. Demek ki eylemsizlik momenti dönme eksenine de bağlı. Sadece kütleye bağlı değil, dönme eksenine olan uzaklığa da bağlıdır arkadaşlar. Başlığımız dönme kinetik enerjisi. Arkadaşlar dönme kinetik enerjisi nedir? Cisimlerin dönmesinden kaynaklanan enerjidir. Arkadaşlar iki tür e, hızımız vardı. Bir dönme hızı, bir de ilerleme hızı. O zaman bizim bir dönme enerjimiz, bir de ilerlemeden kaynaklanan enerjimiz vardır. Şimdi E kinetik enerji, bu bildiğimiz, hepimizin bildiği bir denklem. bir bölü iki M V kare. Bu enerji ne enerjisidir? Bu enerji cisimlerin ötelemesinden kaynaklanan enerjidir. Benim arabamla giderken sahip olduğum, arabamın hızından dolayı sahip olduğumuz enerjidir. Peki e, biz bu denklemde V eşittir omega çarpı R yazarsak arkadaşlar dönme enerjisini bir bölü iki I çarpı omega kare R omega kare buluruz. Bunu bir ispatlayalım arkadaşlar. Yazalım. bir bölü iki M V yerine omega R kare, e bir bölü iki M R kare omega kare. Bakın bu neydi? Eylemsizlik momenti I'ydı. O zaman bizim dönme enerjimiz bir bölü iki I çarpı omega karedir. Arkadaşlar e, cisim dönerek ilerliyorsa, yani hem dönüyor hem de ilerliyorsa ne oldu mesela? Bisikletle yolda aldık, dönme de başladı. Cismin toplam enerjisi kinetik enerji ile ilerlemeden kaynaklanan, dönme enerjisi dönmeden kaynaklanan enerjilerin toplamıdır. Şimdi burada iki tane soru yazmışız arkadaşlar. Birinci sorumuz, O noktası etrafında dolanan cismin. Peki bu işte bir omega açısal hızıyla dolansın. Bir C D gibi düşünün arkadaşlar. R artarsa demişiz, dönme enerjisi artar. Arkadaşlar dönme enerjisinin açılmış hali, yani biz formülize etmeden dönme enerjisini şöyle de kullanabilir miydik? bir bölü iki M R kare omega kare. Peki R artarsa dönme enerjisi artar. Bu ifademiz doğrudur. İkinci yargımız, dönme periyodu artarsa. Arkadaşlar dönme periyodu artarsa V ya da omega eşittir iki pi bölü T'ydi. Periyot artarsa açısal hızımız azalır. Açısal hızımız azaldığı için dönme enerjimiz de azalır. Ne demiş? Artar demiş. Bu ifademiz yanlıştır.
Dönme frekansı artarsa, peki açısal hızı, bakın omega'yı şöyle de yazabiliriz. iki pi f. E, frekans artarsa açısal hız artar. Açısal hız artarsa dönme enerjisi artar. O zaman bizim hangi yargılarımız doğru? bir ve üçüncü yargılarımız. Ee, diğer sorumuz arkadaşlar, iki tane özdeş tekerleğimiz var. Biri V hızıyla ilerliyor. Diğeri de hem dönerek ilerliyor arkadaşlar. Yuvarlanmadan dönerek ilerliyor. Şimdi diyor ki A'nın toplam enerjisi B'den fazladır. A ilerlediği için enerjisi sadece kinetik enerjidir arkadaşlar. Bakın bu denklemde. B'nin enerjisi hem kinetik hem de dönmeden kaynaklanan enerji. O zaman A'nın enerjisi B'nin enerjisinden fazladır. Yanlış bir ifadedir arkadaşlar. İkinci maddemiz. A ve B'nin eylemsizlik momentleri eşittir. Arkadaşlar bunların bunların e, şeyleri farklı olduğu için e, hem döndüğü için hem de biri de ilerliyor. O zaman bunun eylemsizlik momenti, dönerek ilerleyen cismin eylemsizlik momenti e, diğerine göre, yani tek bu dönseydi ona göre de yorumlayabilirdim. Bunda iki hareket, bunda tek hareket olduğu için A ve B'nin eylemsizlik momentleri eşittir. Bu ifade yanlış. E, B'nin eylemsizlik momenti daha fazladır. Peki arkadaşlar üçüncü yargımız. A ve B yatay yolda eşit sürede eşit miktarda yer değiştirilir. Arkadaşlar bu bir tur attığında iki pi r kadar yol alır. Bu bir tur attığında iki pi r kadar yol alır. iki pi r kadar döner. Ama yer değiştirme miktarı yine iki pi r'dir arkadaşlar. O zaman A ve B yatay yolda eşit sürede eşit miktarda yer değiştirir. Doğrudur arkadaşlar. Hangi yargımız? Yalnız üçtü. Yalnız üçüncü yargımız doğrudur.